Dünya üzerindeki hayvanların çoğu birbirinden farklıdır. Ne olduklarını gayet iyi biliyoruz. Bir de karma hayvanlar var. Sanki başka hayvanların parçalarından meydana geliyorlar. İşte bu yaratıklar biraz kimlik bunalımı yaşıyor. Garip yaratıklar. Kapibaraları sınıflandırmak zor bir görev. Önceleri bir domuz türü oldukları düşünülüyordu. Ama yüzleri kunduzlara, perdeli ayakları ise ördeklerinkine benziyor. Suyun içinde çok zaman geçiriyorlar. Hatta on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi etleri cuma günleri ve Paskalya orucunda yenebilsin diye onları balık olarak sınıflandırmış. Peki kapibaralar tam olarak nedir? Kemirgendirler. Ağırlıkları yetmiş kilograma ulaşabilen dünyanın en büyük kemirgenleri. Ama kimlik bunalımı bu kadarla sınırlı değil. Kobay fareleri gibi viyaklayabiliyor, kuş gibi ötebiliyor, hatta tehdit altındayken köpek gibi havlayabiliyorlar. Çok konuşkandırlar. Bu sayede kendi grupları içindeki diğer kapibaralarla temas kurabilirler. Aynı anda on ila yirmi arasında bazen yüz kadar kapibarayla anlaşabilirler. Temas kurmak için arkalarını kullanırlar. Kapibaraların butlarında bölgelerini işaretlemek için kullandıkları koku bezleri vardır. Erkekler kokularını çalılara, hatta dişilerin üzerine bile bırakır. Butlarıyla sürtünürler ve yağlı, kokulu bir salgıya bulanmış tüylerine bırakırlar. Koku bırakma işini dişiler de yapar. Ama onlarınki üreme mevsimiyle sınırlıdır. Böylece en iyi partneri kendilerine çekebilirler. Belki beyinleri sulanmıştır ama kapibaralar bir başka garip yaratıkla ortak özellikler taşır. Hipopotamlar. Her ikisi de zamanlarının çoğunu suda geçirir. Suyun altında uyurlar, yerler, hatta ürerler. Kapibaraların başları da hipopotamlarınki gibi tasarlanmıştır. Etraftaki tehlikeleri fark edebilmek için burun deliklerini, kulaklarını ve gözlerini suyun üzerine çıkarabilirler. Jaguar, kartal veya anakonda gibi yırtıcılardan saklanmaları gerektiğinde nefeslerini beş dakikaya kadar tutabilirler. Kapibaralar su girmesini engellemek için kulaklarını başlarına bastırarak kapatabilir. Beslenme alışkanlıkları da başka yaratıkları andırıyor.
Kapibaraların yemek biçimi geviş getiren otoburları andırıyor. Yemeklerini çiğniyorlar, geri getiriyorlar, bir daha çiğniyorlar. Bunu etraflarındaki otların ve su bitkilerinin içindeki besinleri mümkün olduğunca çok almak için yaparlar. Kendi dışkılarını yiyerek daha da fazla besin alabilirler. Tıpkı tavşanlar gibi. Böylece ilk seferde kaçırdıkları besinleri geri kazanabilirler. Bilimsel adları olan Hydrochaeris, su domuzu anlamına geliyor. Bu isim kimlik bunalımının ilk günlerinden kalma. Yaygın kullanılan isimleri olan kapibara, ince yaprakları yiyen anlamına geliyor. Bu tanım neyle beslendiklerini çok iyi bir şekilde tasvir ediyor. Ayrıca söylemesi, hipo ördek, balık, fare, inek, domuzdan çok daha kolay. Güney Amerika'nın bu iri kemirgenleri kendilerine has, garip bir kimlik oluşturmuş. Pek çok özelliklerini diğer türlerden alsalar bile. Nemli yerlerde gizlenip yemek olarak yiyebileceği bir şeyin yaklaşmasını sabırla bekliyor. Ama bu yaratık pek göründüğü gibi değil. Size bir bilmece. Sekiz bacağı olan, genişliği altmış santime ulaşan, insanların en kötü kabuslarının vücuda gelmiş hali olan şey nedir? Hayır, örümcek değil. Bir amplipigi. Ürkütücü görünümüne rağmen amplipigiden korkmanıza gerek yok. Bir araknid olmasına rağmen örümcek değil. Çünkü ağ öremiyor ve çoğu örümceğin aksine zehirli dişleri yok. Amblipigi sizi ısırmaz. Büyük ihtimalle siz varlığını bile fark etmeden önce kaçıp saklanmaya çalışır. Küt kalça anlamına gelen Amblipigi adını arkasının şeklinden dolayı almış. Ama bunu söylemeyin, alınır. Söylemek zor geliyorsa kamçı örümceği veya kuyruksuz kamçı akrebi isimleriyle de tanınıyorlar. Örümcek veya akrep olmamalarına rağmen. Onlar yüz elli beş farklı türü barındıran araknid türünün başka bir kolunda. Kamçı kelimesi de uzun ve küçük ön bacaklarından geliyor. Bu bacaklar yürümek için değil, son derece hassas olan algı organları. Amplipigiler onları çevrelerini hissetmek için kullanıyor. Yüreklere korku salan bu yaratıklar aslında gececidir. Hatta bazı türleri yerin altında yaşar. Bu da görme yeteneklerinin tüm dünyayı süzüyormuş gibi görünen sekiz gözlerine rağmen neden bu kadar kötü olduğunu açıklıyor. Etrafta olan bitenden haberdar olabilmek için algılayıcı bacaklarına ihtiyaçları var. Diğer altı bacak etrafta dolaşmak için. Hareket tarzı örümceklerden çok kabuklulara benziyor. Yengeçler gibi sağa veya sola doğru ilerliyor.
Aynı zamanda hareketsiz durmak konusunda da uzmandır. Özellikle avlanırken. Amplipigiler böcek yiyen ve son derece sabırlı olan etoburlardır. Bazen kusursuz yiyeceğin önlerinden geçmesi için iki veya üç hafta kadar bekleyebilirler. Ama yalnız yaşamazlar. Hatta tam tersine, araknidler sosyal yaratıklardır. İki amplipigiyi bir araya getirdiğiniz zaman birbirlerini rahatlatmaya ya da belki dünyayı ele geçirme planları yapmaya başlıyor. Aynı zamanda çok iyi ebeveynlerdir. Dişiler yeşil bedenlere ve pembe bacaklara sahip yavrularını üzerlerinde, sırtlarında taşır. Yeterince büyüdüklerinde annelerle yavrular birbirlerine daha çok yaklaşır. Hatta uzun, kamçıya benzer bacaklarını kullanarak birbirlerine sarılırlar. Yavrular tamamen büyüyene kadar da aile grubu olarak kalırlar. Bu araknitler arasında yaygın olan bir şey değildir. Bebekler doğduktan hemen sonra kendi başlarının çaresine bakmak üzere ayrılır. Gördünüz mü örümcek korkusu olanlar? Korkunç görünen amplipigiler aslında sevgi dolu yaratıklar. Kabuslarınıza girebilecek olsalar da mesela yavru köpekleri sevmiyorsanız evcil hayvan olarak bile besleyebilirsiniz. Dünyanın en çirkin yaratıkları listelerinin müdavimlerinden. Yaban domuzlarının özgüven eksikliğinin sebebi bu olabilir. Dünya üzerinde on altı farklı domuz türü var. Buna Afrika'nın bu çirkin sakini de dahil. Adı bile çirkin, yaban domuzu. Fil gibi dişleri, suratında insanların siğillerini andıran yumruları var. Hatta İngilizce'deki adı olan warthog, yüzündeki bu siğil benzeri yumrulardan geliyor. Bilim insanları bu yumruların ne işe yaradığını bilmiyor. Bazıları kendi aralarında yaptıkları kavgalarla bir tampon görevi gördüklerini düşünüyor. Özellikle çiftleşme mevsiminde çok kavga ediyorlar. Erkekler devasa kafalarıyla birbirlerine toz vuruyor. Yaban domuzları gerektiğinde sert mücadeleler verebilecek şekilde gelişmişlerdir. Diz kapaklarının etrafında daha kalın olan bir deri tabakasıyla doğarlar ve bir kavga esnasında rahatlıkla dizlerinin üzerine çökebilirler. En büyük silahları dişleridir. Hem erkeklerin hem de dişilerin ağızlarının içinden fırlayan garip görünüşlü dişleri vardır. Üstteki iki diş yirmi beş santime kadar uzayabilir. Kısa dişleri de dövüşler esnasında zarar verebilir. Bu dişleri tırtıllara ve böceklere ulaşmak amacıyla toprağa kazmak için de kullanırlar. Yaban domuzları dövüşçü bedenine sahip olmalarına rağmen rahat bırakılmayı tercih eder ve genellikle dövüşmek yerine kaçar.
Yaban domuzlarının bacak boyları diğer domuz türlerine kıyasla daha uzundur. Bu da saatte elli beş kilometre hıza çıkarak tehlikeden uzaklaşabilmelerini sağlar. Erkekler yalnız yaşamayı tercih eder. Belki de çirkinliklerinin farkında oldukları için. Dişiler daha sosyaldir. Özellikle yanlarında yavruları varsa. Dişilerin yaşadığı gruplar kırka kadar bireyden meydana gelir. Birbirlerine yakın olarak uyurlar. Hatta birbirlerini tımar ederler. Yaban domuzları son derece akıllıdır ve yırtıcıları fark etmek için farklı yöntemler geliştirmişlerdir. Kendi evlerini inşa etmekle uğraşmamak için karınca yiyenlerin terk ettikleri yuvaları kullanırlar. Bu yuvalara her zaman geri geri girerler. Böylece takip edilmediklerinden emin olurlar. Bela yaklaştığında barın kapısına nöbet tutan fedailer gibi dişlerini kullanarak tehlikeyi savuştururlar. Bu yuvalar yüksek sıcaklıklarla da başa çıkabilmelerini sağlar. Birkaç ay boyunca hiç su içmeden yaşayabilen tek domuz türüdür. Doğu Afrika'nın sıcak yaz aylarında hayatta kalabilmek için kullandıkları çok özel serinleme teknikleri bulunmaktadır. Yaban domuzları diğer yaban domuzlarını da kandırmaya çalışır. Birbirleriyle farklı kokular bırakarak anlaşırlar. Yüzlerindeki koku bezlerinden salgıladıkları sıvıları kullanarak su içtikleri, uyudukları ve beslendikleri yerleri işaretlerler. Yaban domuzları olduklarından büyük görünmek için daha fazla koku salarlar. Her şey ortada. Yaban domuzları çok çirkin. Belki de bu yüzden daha güzel olan hayvanların özelliklerini almışlardır. Ama hayatta kalmayı çok iyi becerirler. Güzellik yarışması kazanamayacak olsalar da hayat oyununda zafer kazanan türlerden biridir. Dev karınca yiyen özel tasarım kürkleri seven bir moda meraklısına benziyor. Ama yakından baktığınız zaman bu hayvanın birkaç farklı hayvanın parçalarından meydana gelmiş gibi göründüğünü fark ediyorsunuz. Orta ve Güney Amerika'nın derinliklerinde yalnızlığı seven, tek başına yaşayan münzevi bir yaratık dolaşıyor. Büyük bir köpeğin bedenine, küçük bir filin burnuna ve bir ayının pençelerine sahip. Kendisini tasvir eden ismi belki yanlış anlaşıldığından, belki de yaşayan en garip yaratıklardan biri olduğundan ne yersen osun ilkesinden almış. Karınca yiyen hoşuna gitse de gitmese de en sevdiği yemekle anılıyor. Ama aslında başka böcekleri de yiyorlar. Bu yüzden biraz hakkı yenmiş olabilir. Ama karınca yiyen özünde bir elektrikli süpürgedir. Uzun burnu ağzının bittiği noktadan altmış santim uzağa ulaşabilen daha da uzun diliyle bedeni avını yakalayabilmesi için kusursuz bir şekilde tasarlanmıştır. Karınca yiyenler beden boylarına oranla en uzun dile sahip olan ikinci memeli türüdür.
Son derece verimli olan dillerini ağızlarından bir dakika içinde yüz altmış kez çıkarabilirler. Tek bir günde otuz beş bin böcek yiyebilirler. Karınca yiyenlerin salyaları da çok önemli bir rol oynar. Kıvamlı ve yapışkandır ve çoktur. Böcekleri ne olduğunu bile anlamadan mideye indirmek için birebir. Karınca yiyenlerin dişleri veya tipik bir çene kemiği yoktur. Çünkü çiğnemesine gerek yoktur. Yediği böceklerini sindirmek için kuvvetli sindirim sıvılarını kullanır. Ama acı veren iğnelerle başa çıkabilmek için hızlı çalışması gerekir. Karınca yiyen bir karınca yuvasında yaklaşık bir dakika harcar. Daha sonra tekrar gelip yemek yiyebilmek için karınca yuvasını tamamen yok etmez. Vahşi değildir. Belki de o kadar yalnız değil. Belki de tüketim sanatının ustası olmuş. Dikkat çeken bir özelliği daha var. Kuyruğu. Büyük ve tüylü kuyruğunu gözden kaçırmak mümkün değil. Uzunluğu neredeyse bedeninin uzunluğuna yakın. Böylece daha iri görünerek yırtıcıların kendisini rahat bırakmasını sağlıyor. Karınca yiyenin peşine düşen yırtıcılar için bir çözümü daha var. on santim uzunluğunda keskin pençeleri. Genellikle karınca tepelerini açmak için kullanıyor. Ama pumaları, hatta jaguarları uzakta tutmak için kullanacak kadar etkileyiciler. Pençelerinin jilet keskinliğini kaybetmemesi için goriller gibi bileklerinin üzerinde yürür. Karınca yiyenler neredeyse kördür. Bunu telafi etmek için insanların kırk katı kadar güçlü olan bir koku alma duyusuna sahiptirler. Böcekler kalori açısından zengin yiyecekler değillerdir. Günde iki yüz karınca yuvasını ziyaret etse bile yeterli kalori alamaz. Bu yüzden metabolizması yavaştır ve memeliler içinde en düşük vücut ısısına sahiptir. otuz iki derecenin biraz üzerinde. En yakın akrabası olan tembel hayvandan bile düşük. Bu isim beğense de beğenmese de karınca yiyene yapışmış durumda. Diğer pek çok yaratık gibi o da aslında ne olduğunu oldukça merak ediyor olabilir. Neyse ki böyle şeyleri dolu mideyle düşünmüyor. Eşsiz bir görünüme sahip olan okapi, Afrika'daki başka hiçbir hayvana benzemiyor. Mu acaba? Kongo'nun sık ormanlarının içinden farklı hayvanların parçalarından meydana gelmiş gibi görünen gizemli bir yaratık çıkıyor. Bazıları zürafanın kulaklarına ve zebranın bacaklarına sahip olan bir ata benzetiyor. Ortalıkta çok az görünüyor ve hemen ormanın içine geri kaçıyor. Ama bu hayvan gerçek. Biraz kimlik bunalımı yaşasa da enteresan bir hayvan. Okapi, modern zürafanın yaşayan tek akrabası. Hatta yaşadığı yerden ötürü bazen orman zürafası olarak anılıyor.
Ve bu da ona ayrı bir özellik katmış oluyor. bin dokuz yüz bir yılında keşfedildiler ve Afrika kıtasında keşfedilen son büyük hayvan unvanını kazandılar. Başları çok benziyor. Buna uzun dilleri de dahil. Bu diller yaprakları ve tomurcukları dalların üzerinden sıyırmalarını sağlıyor. Tıpkı zürafa gibi. Daha da önemlisi uzunluğu otuz beş santimetreyi aşan bu dil sayesinde göz kapaklarını ve kulaklarını temizleyebilmeleri. Ama okapi ne kadar uğraşırsa uğraşsın daha uzun boylu kuzeninin ulaştığı dallara ulaşamıyor. Yine de okapi'nin minyon olduğunu söyleyemeyiz. Başı yerden iki metre yükseklikte, ağırlığı üç yüz yirmi kilograma yakın. Neredeyse bir at kadar iri. Sırtı koyu kızıl renkte olsa da bacakları ve butları zebranınkilere benzeyen yatay beyaz çizgilere sahip. Bilim insanları okapi'nin neden bu çizgilere sahip olduğunu bilmiyor. Teorilerden biri kamuflaj. Bir başka teoride bebek okapilerin sık ormanın içinde annelerini kolay izleyebilmeleri için olduğunu söylüyor. Okapi'ye çok nadir ve bulunması çok zor olduğu için Afrika'nın boynuzlu atı lakabı takıldı. Yani kimlik bunalımına bir boyut daha eklendi. Neyse ki başka hayvanlardan işine yarayan özellikleri de almış. Okapi'nin büyük kulakları belanın yaklaştığını çok uzaklardan duyabilir. Böylece ormanın içine kaçarak yırtıcılardan kurtulabilir. Gizemli iletişim yöntemleri de başka hayvanlardan gelmektedir. Okapiler tıpkı filler gibi ses ötesi frekanslar üzerinden haberleşir. Birbirlerine seslenirken kullandıkları frekanslar, insan kulaklarının duyma sınırının altındadır. Düşük frekanslı titreşimler sık yağmur ormanlarında uzak mesafeler kat edebilir. Böylece yırtıcılara yerlerini belli etmeden haberleşebilirler. Yine de çok konuşkan oldukları söylenemez. Okapiler o kadar çekingendir ki hayatlarının önemli bir bölümünü yalnız geçirirler. Sadece çiftleşme mevsiminde veya anneler yavrularıyla konuşurken ses çıkarıyorlar. Çok az ihtiyacı ve sessiz mizacı olan bu hayvanlar hayatta kalma sanatının ustası olmuş. İri cüsseleri de hesaba katılınca onlar için tek gerçek tehdit, yaklaştığını çok uzaktan duyabildikleri jaguarlar. Okapi'ye istediğinizi deyin. Zürafa, zebra, at. Ama o yine de bir okapi. Armadillolar bir tehditle karşılaştıklarında hemen kıvrılıp zırhlarının içine saklanıyor. Ama bu davranış biçimi bir kimlik bunalımına sebep oluyor.
Üç şeritli armadillo kaplumbağa kabuğu giymiş bir kemirgenle kroket topunun meleziymiş gibi görünüyor. Girintili çıkıntılı zırhıyla sert bir imaj yaratıyor ama aslında yumuşacık bir mizacı var. Üç şeritli armadillolar etkileyici savunma stratejileriyle ün yapmışlardır. Yuvalanıp top haline gelmek. Ama bazı video oyunu karakterlerinin aksine armadillolar kimseyi bu şekilde ezmez. Tehlike geçene kadar bu şekli korurlar. Komik görünüyor olabilir ama yine de işe yarıyor. Bu şekilde sımsıkı kapandığında bedeninin hassas yerlerini kalkan vazifesi gören bir zırhla kapatıyor. Hayvana ismini veren üç şerit işte bu noktada kilit rol oynuyor. Zırhı kubbe şekilli üç yarım kabuktan meydana geliyor. Aralarında yine zırhlı olan üç esnek şerit yer alıyor. Armadillo tehlike anında bu iki zırh parçasını esneterek birbirlerine kilitleyebilir ve başıyla kuyruğunu bir araya getirerek küreye benzer bir şekil alabilir. Deriyi andıran kalın kabuğu bir zırhtan çok daha fazlasıdır. Vücut ısısını hapseder ve su tasarrufu yapmasını sağlar. Bu özellik Güney Amerika'nın kuru ormanlarında ve savanlarında çok işine yarar. Zırhı tıpkı insanların tırnakları gibi keratinden meydana gelir. Parmak izleri gibi her hayvanın plakalarının şekli kendine özgüdür. Parmaklardan söz açılmışken armadilloların parmaklarının da sert görünümlerine katkıda bulunduğunu belirtelim. Arka ayaklarında küçük toynaklar varmış gibi görünse de ön ayaklarında dört keskin ve güçlü pençe bulunur. Bu garip pençelerinin üzerinde yürüyebilir, hatta koşabilirler. Bu pençeleri genellikle pipete benzeyen uzun, yapışkan, pembe dilleriyle lezzetli larvalara ulaşmalarını sağlayan çukurlar açmak için kullanırlar. Yemek yemiyorsa uyuyor demektir. Günde yaklaşık olarak on altı saat uyurlar. Sert görünmeye hevesli pek çok hayvan gibi armadillolar da yalnız yaşar. Ama soğuk havalarda bu imajlarını boş verip gruplar halinde bir araya gelirler ve ısınmak için birbirlerine sokulurlar. Genellikle diğer hayvanların terk ettikleri yuvalarda yaşarlar veya sık bitki örtüsünün altında rahatça dolaşırlar. Hayvanlar aleminin acımasızlığını düşündüğünüzde üç şeritli armadillonun mümkün olduğunca sert bir imaja sahip olmaya çalışmasını anlamak mümkün. Aslen yumuşak bir mizaca sahip. Tıpkı bir top gibi. Bu yaratıklar biraz kimlik bunalımı yaşasa da hayvanlar aleminin içinde hayatta kalmayı çok iyi biliyorlar. Pek çok farklı hayvandan aldıkları özellikler yüzünden sınıflandırılmaları hiç de kolay olmuyor. Bu garip ve gizemli hayvanlar ne olurlarsa olsunlar merak uyandırıyorlar.